Ceyhan Kırım Türkleri tarafından düzenlenen Kırımoğlu Bir Halkın Mücadelesi belgeselinin özel gösterimi Adana Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirildi.
Evde ondan büyük bir tane de var, o da kiçkene. Yolda kelgende o bala da yolda qoydı.
Yapımcılığını Zafer Karatay, yönetmenliğini Neşe Karatay'ın üstlendiği Kırımoğlu Bir Halkın Mücadelesi belgeselinin gösterimi öncesinde konuşan Ceyhan Kırım Türkleri Derneği Başkanı İsmail Taymaz, Kırım Türklerinin yaşam mücadelesini anlattı. Bugün de Kırım Türklerinin baskı altında olduğunu söyledi. Kırım Türkleri açısından tarihin tekerrür etmemesi gerektiğini de kaydeden Taymaz, Kırım'ın milli bir dava olduğunu belirterek Kırım Türklerinin yanındayız dedi.
Bugün de Kırım ve Ukrayna'da birçok Ukrayna'nın birçok yerinde Rusların baskısı altında aynı mücadele devam etmektedir.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü de bu yıl sürgünün yetmişinci yılının yaşandığını hatırlattı. Gelecek yüzyılların, hatta bin yılların projesi olarak Kırım'ın Türklerden arındırılmasının vicdansızca yapıldığının altını çizdi. Kırım'ın, Balkanların, Kafkasya'nın, Trakya'nın elimizden nasıl gittiğini düşünmemiz gerektiğini ifade eden Sözlü, Kırımoğlu'nun verdiği mücadelenin içinde bunların görülebileceğini kaydetti.
Karadeniz'in bütün etrafında egemenliği nasıl kaybettik? Bunların hikayelerini iyi idrak etmek, iyi anlamak ve bunu telafi etmek noktasında verilen mücadelelerin aslında nasıl acı, nasıl göz yaşartıcı olduğunu ve bundan bir ders çıkaracaksak hakikaten Kırım Türklüğü'nün e, yiğit dava adamı, Türk dünyasının büyük mücahidi Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun şahsında da bunu görebiliriz.
Kırımoğlu Bir Halkın Mücadelesi adlı belgesel büyük beğeni toplarken gösterim sonunda Başkan Hüseyin Sözlü, belgeselin yapımcısı Zafer Karatay ile yönetmeni Neşe Karatay'a plaket takdim etti.